Merhaba akıllı çocuk. Bu videoda orman hayvanlarını öğreniyoruz. Sen de benden sonra tekrar etmeyi unutma. Hadi başlayalım. Bu bir fil. Fil. Filler böyle ses çıkarır. Bu bir kelebek. Kelebek. Kelebekler böyle ses çıkarır. Bu bir kaplan. Kaplan. Kaplanlar böyle ses çıkarır. Bu bir karınca yiyen. Karınca yiyen. Karınca yiyenler böyle ses çıkarır. Bu bir yılan. Yılan. Yılanlar böyle ses çıkarır. Bu bir tilki. Tilki. Tilkiler böyle ses çıkarır. Bu bir kirpi. Kirpi. Kirpiler böyle ses çıkarır. Bu bir zebra. Zebra. Zebralar böyle ses çıkarır. Bu bir zürafa. Zürafa. Zürafalar böyle ses çıkarır. Bu bir geyik. Geyik. Geyikler böyle ses çıkarır. Bu bir timsah. Timsah. Timsahlar böyle ses çıkarır. Bu bir kanguru. Kanguru. Kangurular böyle ses çıkarır. Bu bir ayı. Ayı. Ayılar böyle ses çıkarır. Bu bir arı. Arı. Arılar böyle ses çıkarır. Bu bir kurbağa. Kurbağa. Kurbağalar böyle ses çıkarır. Bu bir panda. Panda. Pandalar böyle ses çıkarır. Bu bir goril. Goril. Goriller böyle ses çıkarır.
Bu bir maymun. Maymun. Maymunlar böyle ses çıkarır. Bu bir aslan. Aslan. Aslanlar böyle ses çıkarır. Bu bir leopar. Leopar. Leoparlar böyle ses çıkarır. Bu bir fare. Fare. Fareler böyle ses çıkarır. Bu bir koala. Koala. Koalalar böyle ses çıkarır. Bu bir su aygırı. Su aygırı. Su aygırları böyle ses çıkarır. Bu bir mirket. Mirket. Mirketler böyle ses çıkarır. Bu bir kurt. Kurt. Kurtlar böyle ses çıkarır. Bu bir kaplumbağa. Kaplumbağa. Kaplumbağalar böyle ses çıkarır. Bu bir sincap. Sincap. Sincaplar böyle ses çıkarır. Bu bir kokarca. Kokarca. Kokarcalar böyle ses çıkarır. Bu bir papağan. Papağan. Papağanlar böyle ses çıkarır. Bu bir rakun. Rakun. Rakunlar böyle ses çıkarır. Bu bir kartal. Kartal. Kartallar böyle ses çıkarır. Bu bir domuz. Domuz. Domuzlar böyle ses çıkarır. Bu bir gergedan. Gergedan. Gergedanlar böyle ses çıkarır. Bu bir tavşan. Tavşan. Tavşanlar böyle ses çıkarır.
Bu bir baykuş. Baykuş. Baykuşlar böyle ses çıkarır. Evet, bu videoda orman hayvanlarını öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal akıllı çocuk.